O pasta geldi. Ecnebice'de makarna falan anlamına geliyor. Bu adam muhtemelen pasta yemeyi tercih etti bence. Neye oturduğunu herkes biliyor diye düşünüyorum. Temizden bir ok atayım da şöyle tertemiz olsun orası, gıcır gıcır. Destede dönsün. Çok güzel ve harika ve bu neymiş ya? Hadi bombacı. Dev ölmüyor ki. Devi tutamıyorsun. Bakar mısın şuna? La bombacı bir kez daha. Bombacı. Hu hu. Bombacı bir tane kuleye vurur musun? Vuramazsın ama onlar hepsi. Bir dakika, 32 vuruyordu o. Sonucu da yakalayacağım. At. 87, 36, 41 vuruyor. 51 vuruyor. Muazzam. Alev topunun ne kadar güzel olduğunu hepiniz gördünüz. Bu saatten sonra bu adam hiçbir hatamı tutamaz benim. İstiyorsan zaten şu an gözüm kapalı. İzle. Evet, gözüm hala kapalı. Çok iyi. Gel şuraya gel. Gel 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 gel. Artık 6 levelde bizim için çerez, mayonez. Keşke şu Valkyrie hemen ölse de orayı tertemiz etmese diye düşündüm. O yüzden attım onu. Oy! Mega Dalkon bize neler yaşattıktan sonra neler yaşadığını gördünüz değil mi? İşte bu dünyada hiç kimse yaşattığını yaşamadan ölmez kardeşim. <laughs> Alma. O silahı öyle beleş bir şekilde alamazsın, alma. Öyle bir şey yok. İki oyun oynayak dedim, bokunu çıkardık. Evet. Hiçbir şey yapmıyorum. 3 taç. Temiz. Oo.